Getir ve Yemek Sepeti arasındaki mücadele başladı. Getir bir adım önde. Arkasından onu takip eden Yemek Sepeti her an geçebilir. Ve
Hadi baba, sen bunu sür. Sen bunu sürersin.
Kilise var Asiye. Ne diyorsun? Gezelim mi? Gezeriz. Niye gezemeyelim? Evet. Moda bizden sorulur. Kerem oğlum dur lan.
Gelmiyor, ben baktım.
Arkadaşlar şu an o kadar büyük zorluklar yaşıyoruz ki inanamazsınız.
Ne yaşıyorsun?
Evet, Getir bastı gaza. Getir gidiyor. Hızlı bir akım. Getir giderken Yemek Sepeti onu takipten vazgeçti galiba. Yemek Sepeti ara sokaklardan yakalamaya çalışacak. İnanamıyorum. Muhteşem bir zeka, kıvrak zeka kullandı Yemek Sepeti. Her an öne geçebilir.